Dijital pazarlama çokça hayatımızı kolaylaştırırken aynı zamanda olumsuz etkileri olan bir noktaya da geldi. Hayranlıkla izlediğimiz portföyler, çekimler ve sosyal medya paylaşımları görüyoruz. Son zamanlarda gayrimenkul danışmanlarından en çok duyduğum şey şu: hocam her şeyi yapıyorum ama olmuyor. Bir diğer örnek ise kapı çalmak. Hocam kapı çalmak eskiden de artık kapı çalmak mı var dediğinizi duyar gibiyim. Yani Beverly Hills'te de olsanız, dünyanın neresinde olursanız olun kapı çalma aktivitesi pazarlama planının ön sıralarında yer alıyor. Satıcınıza göre değerinizin bir kısmını portföyün satılması için hazırlayacağınız pazarlama stratejileri belirler. Bir danışman olarak kendinizi farklılaştırmanızın en kolay yollarından biri mükemmel bir pazarlama planına sahip olmak ve uygulamaktır. Bir evi pazarlamanın birçok etkili yolu var. Bölgenizde en iyi işleyen pazarlama taktiklerini siz seçmelisiniz. Pazarlama planını etkili araç ve stratejilerle uygulamanın ve iyi bir hizmet vermenin birçok önemli nedeni var. Sadece alıcıları eve çekmekle kalmaz, aynı zamanda uzmanlık bölgenizde markalaşmanızı ve yeni potansiyel müşteriler bulmanızı sağlar. Pazarlama portföyün satışı boyunca sürecek olsa da kendi araçlarınızı oluşturmak için önceden zaman ayırırsanız daha sonra portföylerle ilgili ufak değişiklikler yaparsınız. Bu da uzun vadede size çokça zaman kazandıracaktır. Ne kadar pazarlama yapar ve hizmet verirseniz bu mülk içinde, işiniz içinde o kadar görünürlük demektir. Yeni bir portföy aldığınızda yapacağınız ilk şey pazarlama planını programlamak ve bir pazarlama planı bütçesi oluşturmak olmalı. Peki pazarlama planında neler var? Her şeyden önce fiyatın doğru belirlenmiş olması ve mülkün satışa uygun hale getirilmesi son derece önemli. Bence Türkiye'de en gelişmesi gereken konulardan birisi de mülkleri satışa hazırlamak. Daha sonra afiş ya da tabela asmak, profesyonel fotoğraf ve video çekimleri yaptırmak, ilan portallarında portföyü yayınlamak, ofisteki diğer gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımızla paylaşımı açmak, tanıtımını yapmak ve safariler organize etmek, bölgedeki diğer gayrimenkul ofislerine tanıtım yapmak, veri tabanımızda bulunan olası alıcı adayları ile paylaşmak, satışa çıktı broşürleri bastırmak ve dağıtmak, kapıları çalarak tanıtım yapmak, open house'lar düzenlemek ve sosyal medyada yayınlamak. Hangi markada olursanız olun, hangi bölgede olursanız olun pazarlama planının adımları değişmez. Her zaman ve her yerde etkilidir ve gelişerek etkili olmaya da devam edecektir. Sosyal medya hayatımızın büyük bir bölümünde yer alan önemli bir araç haline geldi. İş hayatımızın ayrılmaz bir parçası oldu. Özellikle son yıllarda birçok sektörün pazarlama planlarının ön sıralarına yerleşti.
Gayrimenkul sektöründe de çok büyük bir yeri ve etkisi var. Ancak dijital pazarlama çokça hayatımızı kolaylaştırırken aynı zamanda olumsuz etkileri olan bir noktaya da geldi. Gayrimenkul danışmanları portföylerini aldıktan sonra profesyonel fotoğraf ve video çektiriyorlar. İlan portallarına girişlerini yapıyorlar, sosyal medyada yayınlıyorlar ve bütün pazarlama planını uyguladıklarını düşünüyorlar. Birçok gayrimenkul danışmanı dijital pazarlama ve sosyal medya eğitimlerini alıyorlar. Bu işi çok iyi yürütenler var. Hayranlıkla izlediğimiz portföyler, çekimler ve sosyal medya paylaşımları görüyoruz. Ancak eğitimlerimde de birlikte çalıştığım danışmanlara da en çok şu soruyu soruyorum. Seni kim takip ediyor? Paylaştıklarını kimler görüyor? Ana konu bu. Son zamanlarda gayrimenkul danışmanlarından en çok duyduğum şey şu. Hocam her şeyi yapıyorum ama olmuyor. Ya da beklediğim zamanda olmuyor. Ben de tek tek soruyorum. Broşür bastırıp dağıttın mı? Yo hocam yapmadım. Peki kapı çalma aktivitesini yaptın mı? Hayır. Open house yaptın mı? Hayır. Peki diğer ofislerle paylaşım açtın mı? Hocam tabii ki de paylaşma açtım. Nasıl açtın? Hepsini tek tek ziyaret ettin mi? Haberiniz var mı? Broşürü dağıttın mı? Yo öyle değil, zaten paylaşma açmak isteyen beni arıyor. Yani birçok sorunun cevabını aslında hayır olarak alıyorum. Neden mi? Çünkü artık teknolojinin her şeye yettiği düşünülüyor. Örneğin broşür bastırmak ve dağıtmak çok az uygulanan bir aktivite haline geldi. Broşürlerden alıcı çıkmıyor ki hocam. Oysa ki biz portföyleri satsın diye broşür dağıtmayız. İş yapış şeklimizi gösterme fırsatı tanıyan, insanların bizim yüzümüzü sürekli olarak görmesini sağlayan, uzmanlık bölgemizde markalaşmamızı sağlayan en önemli aktivitelerden biri oysa ki. Bir diğer örnek ise kapı çalmak. Hocam kapı çalmak eskiden de artık kapı çalmak mı var dediğinizi duyar gibiyim. Hala pazarlama planının en önemli aktivitelerinden birisi. Selling Sunset dizisini biliyorsunuzdur belki. Netflix'te yayınlanıyor. Dizi kısmını bir tarafa bırakırsak gayrimenkul sektörüyle ilgili de örnek alabileceğimiz birçok şey var. Örneğin bir gayrimenkul danışmanı bir portföyü ve müşteriyi elde etmek için kapı kapı gezdiğini söylüyor. Yani Beverly Hills'te de olsanız, dünyanın neresinde olursanız olun kapı çalma aktivitesi pazarlama planının ön sıralarında yer alıyor. Peki ya open house yapmak? Hakkında birçok doğru bilinen yanlışı olan en etkili aktivitelerden biridir. Sadece lüks konuta yapılır algısı yanlıştır mesela. Pazarlama planının en önemli aktivitelerinden biridir, evet. Çokça alıcıya ulaşmanızı da sağlar, evet. Fakat Open House en önemli potansiyel müşteri oluşturma çalışmalarından biridir. Çok kısa zamanda yüzlerce kişiye ulaşmanızı, yüzlerce kişiyle tanışmanızı ve yüzlerce kişiyi veri tabanınıza eklemenizi sağlar. Tabii bunların her biri ayrı bir eğitim konusu. Her bir madde üzerine şu an burada konuşmayacağım.
Ancak bilmenizi istediğim son derece önemli bir şey var. Sosyal medya çalışmalarınız ve dijital pazarlama çalışmalarınızın işe yarayabilmesi için insanlarla birebir tanışıyor olmanız, veri tabanınıza ekliyor olmanız, sürdürülebilir, stratejik ve düzenli bir sistemle güçlü bir iletişim ağı kuruyor olmanız gerekiyor. Gerçek bir uzman düzenli bir gelir elde edebilmek için 4 şeye yatırım yapar. Zaman, para, emek ve bilgi. Bu yatırımları uzmanlık bölgenizde gayrimenkul denilince ilk akla gelen gayrimenkul danışmanı olmak için yapmayı ihmal etmeyin. Birilerinin yapmayı bırakması sizi etkilemesin. Siz doğru olanı yapmaya devam edin. Siz hangi pazarlama planını yapmayı bıraktınız? Yorumlarda benimle paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler!